Ben senin bütün itibarını elinde tutan adamım. Benim istediğimi vermezsen benden hiçbir şey alamazsın. Kınındayken iyi bakasın. Kınından çıkardığında görmeye vaktin olmaz. Bu vakitten sonra kim taşkınlık ederse, kim pusatına sahip çıkamayıp bir Kayı Alp'ine saldırırsa cezası ölüm olacaktır. Bu böyle biline. Adaletsiz nizamınızı bozdum. Yasağınızı ayağımın altına aldım. Daha fazla densizlik ederseniz kellenizi de ayaklarımın altına alırım bilesin. Sizin gibi çakıl taşları bizim gibi çağlayanların önüne bent olamaz. Her zulmün bir intikamı vardır. İtlerin hükmü varsa kurdun töresi vardır. Baş olana mı itaat edeceksin, yoksa başına inen kılıca mı bakacaksın?